Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan. Bugün şuna bakacağız. Hiç merak ettiniz mi arkadaşlar? Telefonlarımızdaki uçak modu açıkken, yani telefon uçak modundayken telefonumuzun biliyorsunuz internete de bağlanmıyor. Telefonumuzun hücreselini açıp internete girebilir miyiz diye. Ben merak ettim bunu ve bazı araştırmalar yaptım ve yaptığım araştırmalar sonucunda bunun birçok telefonda mümkün olabildiğini fark ettim. Bunun için de arkadaşlar bir numara var ve bu numarayı kullanacağız. Birazdan göreceksiniz. Şimdi öncelikle arkadaşlar bunu yapabilmek için telefonumuzun tabii ki öncelikle hücreselini açacağız. Şimdi bakın, hücreseli açtık. Şimdi hücreseli açtıktan sonra arkadaşlar aşağıdan uçak modunu aktif edince gördüğünüz gibi hücresel kapandı. İnternete girmeyecektir bu haliyle. Şimdi aslında biz uçak modundayken interneti kullanabiliriz. Yani gene telefon gelmeyecek ama internetimiz açık olacak. Bunu yapmak için arkadaşlar şimdi arama bölümüne giriyoruz telefonumuzun. Bakın buradaki bu bölüme açıklamadaki numarayı yazın arkadaşlar. Şimdi açıklamalar bölümüne ben şuradaki bakın şöyle metin belgesini açalım. Bu yıldız kare ile başlayan numarayı buradan kopyalayın. Ve arkadaşlar tabi telefondan yapın bunu. Buraya arkadaşlar direkt telefondan yaptığınızda yapışacaktır zaten. Şimdi buraya yapıştığı an ben şu an tabi mouse kullanarak bilgisayar üstüne yapmaya çalıştığım için olmuyor. O yüzden telefon üzerinden yapayım en iyisi. Şimdi bunu evet bu şekilde yaptığımız an böyle bir ekran gelecek karşımıza. Şimdi bu ekranda telefon bilgileri yazıyor en üstte gördüğünüz gibi. Telefon bilgileri yazan bölüme giriyoruz arkadaşlar. Şimdi telefon bilgileri yazan bölümde böyle bir ekran açılıyor. Burada aşağıya indiğimiz zaman bakın ping testini çalıştırın alt bölümüne. Şurada bakın mobil radyo gücü diyor. Gördüğünüz gibi bakın mobil radyo gücü. Bu kapalı konumda. Bu kapalı iken arkadaşlar bağlanmaz uçak modu açık olduğu için. Şimdi bunu açık hale getiriyoruz gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar bu ekranı kapatıyoruz. Evet, şöyle kapatalım. Şimdi arkadaşlar bakın uçak modu açık gördüğünüz gibi ve 4.5G de açık. Şimdi test edelim. İnternete girip girmediğini telefonumun.
Bakın gördüğünüz gibi uçak modundayım. Şu an herhangi bir telefon araması gelemez. Fakat gördüğünüz gibi internete rahatlıkla girebiliyorum. Bakalım şöyle, hatta inelim biraz aşağıya doğru. Gördüğünüz gibi yayın akışı geliyor. Google'ın haberleri. Hatta bir siteye girelim, şu en üstteki. Gördüğünüz gibi rahatlıkla arkadaşlar açıyor. Herhangi bir problem yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde girebiliriz. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım işinize yarar video. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.